Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler de şükürler olsun iyiyiz, sağlığımıza duacıyız. Yatak odasını süpürdüm, sildim, paspasladım. Şimdi halısını sereceğim. Halının üstünü süpüreceğim arkadaşlar. Ondan sonra da temizledikten sonra burayı kilitleyeceğim. Çünkü gelip bizim yatağımıza giriyor. Yani üstü başı da sürekli değiştiriyorum ama olmuyor arkadaşlar. Tuvalete giriyor, ellerini yıkamıyor, üstüne başına sürüyor. Aşağıda, yukarıda mı kaldı bu? Biraz indirivereyim aşağıya arkadaşlar, sizi rahatlıkla görebilin. Bu halımı buraya serdim arkadaşlar. Üstünü de kapatacağım yine. Şimdi bir süpürgeyle üstünü süpüreyim. Sen niye giriyorsun ki içeri ya? Şuraya fişimi de takayım. Üstünü de örtüyle kapatacağım arkadaşlar. Bunu da yıkamıştım zaten. Çiçek gibi olsun odamız. Vallahi dün hiçbir iş göremedim arkadaşlar. Dışarıya bir işte burayı bir kardolabı bir düzene soktum. İlaçları almaya gittim işte. Yoruldum. Geldikten sonra da yemek yaptım. Ondan sonra zaten daha bir iş görünmüyor. Öylecene bıraktım. Bugün de ne kadar iş yaparsam yani. O kadar dağınık ki ev. Hurçları hep yani şey yapacağım. Sandık yine aynı yerinde. Pazar günü sade yatakları geçirdik çocuklarla. Bir de Çarşıya da indim Merve ile arkadaşlar. Geldikten sonra yaptık. Zaten yoruluyor. Çarşıda gez dolan. Ondan sonra da işte bakayım bu cumartesi pazar, eğer cumartesi günü evde olursalar, mesai yapmazsalar sandığı, erzak dolabını bir yerlere koyacağım. Bu hafta da öyle bir değişiklik yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar yorumda okudum. Hülya Bozan diye bir takipçimiz nereli olduğumuzu sormuş. Biz Tokat Niksarlıyız. Buradan selam olsun. Öpüyorum onu. Bir de benim vitiligolarımı sormuş arkadaşlar. Evet, benimkisi de vitiligo. Herhalde onda da varmış. Ben de ona acil şifalar diliyorum ama bu geçmiyor bu hastalık. Habire ilerliyor arkadaşlar. Doktora gittim. Bilmiyorum o gitti mi gitmedi mi. Tabii ben Tokat'ta gittim. Daha uzak yerlere gidememiştim o zaman. Maddi durumdan dolayı. Bir merhem vermişti bana. Merhemi sürdüm, kullandım. Geçmedi. Baktım ki habire ilerliyor. Bir de bir Almanya'dan birisiyle rastlaştım ben. Onda da varmış. Ben dedi Almanya'da dedi gittim dedi, çaresini bulamadım dedi. Sen burada nasıl bulacağım bacım dedi bana. Onun için daha da şey yapmadım arkadaşlar. Doktor moktor artık daha ilgilenmedim. Ve gitgide de çoğalıyor. Bütün vücudum beyazladı. Bir yüzümde kaldı arkadaşlar. Ayaklarım falan hep bembeyaz. Ellerim mellerim. Güneş ışığı, güneş dokunuyor. Bir de bir çamaşır suyu kullandığım zaman dokunuyor. Sıvı sabun kullandığım zaman dokunuyor arkadaşlar. Çamaşır suyu aca kullandım. Öksürttü beni. Çok dokundu. Böyle ağzım gözüm köpürdü. Ondan sonra başka çamaşır suları da kullandım. Bim'den, 101'den mesela. Onlar da çok dokundu. Öksürdüğüm, ağzım gözüm köpürdü. Yani bazı arkadaşlar diyor ki Domestos şey ürün, ne derler ona? Hani almayın falan diyorlar. Ama Domestos bana dokunmuyor arkadaşlar. Benim sağlığım için neyse ben onu alıyorum. Yani başka çamaşır suları bana dokunuyor. Domestos dokunmuyor ama nasıl bir şeyse. Onun için de Domestos kullanıyorum. Durum bundan ibaret arkadaşlar. Arkadaşımızın sorduğu soruya da buradan cevap vermiş oldum.
Bilmiyorum kendisi çare bulabildi mi bulamadı mı? İnşallah çare bulmuştur. Eğer öyle bir şeysi varsa bize yoruma da yazsın. Bende de var diyor. Eğer ki kullandığı bir ilaç veya bir doktor şey yapıyorsa bize yoruma yazsın. En azından ben de gideyim. Daha geçmez de yüzümün şurası arkadaşlar bayağı beyazlamıştı şöyle. Çenemin burasında yoktu. Burada beyazlamıştı komple böyle. Ama buram geçti. Rengine döndü. Şurada da renk şeyitti arkadaşlar. Derinin rengi çıktı. Bilmiyorum vallahi. Böyle. Bana bir zararı yok. Sadece işte dediğim gibi güneş dokunuyor. Güneşte fazla kaldığım zaman bu beyazlıklar kıpkırmızı oluyor. Yanıyor. Sanki acı biber sürmüş gibi yanıyor arkadaşlar. Fazla dışarı çıkmamaya çalışıyorum ama işte alışveriş yapmaya gidince de yazın mecburen çıkıyorsun işte arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Eğer ki onun şeyi bir doktor önerisi falan varsa, bende de var geçmek üzere veya ben faydasını görüyorum derse bize yoruma hangi doktora gittiyse, hangi ilacı kullanıyorsa yazsın. Biz de ona göre çaremize bakalım arkadaşlar. Buradan yine <clears throat> tekrardan teşekkür ediyorum. Selamlarımı yolluyorum. Öpüyorum. Bakın arkadaşlar, her taraf çiçek gibi oldu. Halımın üstüne de örtüyü sermeye çalıştım arkadaşlar. Hep şuralardan kırıklıklar oldu. Herhalde lastiği sıkı olduğu için mi tam düzgün durmadı. Ben de zaten dedim buraya giren kimse yok. Akşamdan akşama Merve ile biz yatmaya gireceğiz dedim. Gerisini geri kaldırdım örtüyü.
Evet.
Biz ayrılmaz ikili buluştuk yine.
Aynen öyle arkadaşlar.
<laughs>
4'te parmağımı okuttum çıktım hemencecik. Buğra da beni yarı yola kadar getirdi. Anamla şey yaptım. Gözüme de güneş geliyor. Açamıyorum da.
Aha, ben sana güneş gözlüğü getirdim.
Yemin et niye vermiyorsun ya deminden belli kız?
Şimdi aklıma geldi.
Ana görüyorsunuz değil mi?
Dur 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 dur, kart düşecek. Hah.
Görüyorsunuz değil mi? Getiriyi de vermiyor. Görüyorsunuz mu?
Unuttum.
Deminden belli dur. Şunu açayım. Ay gözlerimi açamıyorum arkadaşlar. Şimdi öyle gezeceğiz, bakacağız. Bir şey alırsak alırız, almasak da gezmişle kalırız. Arkadaşlar 101'deyim, bakın indirimleri size hemen göstermiş olayım. Şunlar da indirimde. ABC yakından görün. Şöyle arkadaşlar su alacağım ben.
Netle telefon. Susuzluktan ölüyorum. Hemen dolaba bakak da su alak.
Bakalım.
Bakın bu da 6.95'e düşmüş. Bombastikler arkadaşlar. Bim'de görürsem alırım. Bir tane daha. Evet arkadaşlar, Ayvaz'ın oradaki Bim'deyiz. Ekmeğimizi alacağız. Şöyle bir bakalım bu neymiş? Un mu? Kaç para? 68.25. Bu he geçen de unuttuk.
Unutmayak bari geçen.
Kasadaki arkadaş demese buradan mı diye, biz de yok buradan değil diyor. Yorgunluğumuza. <laughs> Ay.
Vallahi. Yine kasada.
Şöyle bir bakalım ne var ne yok. Ay şöyle bakayım. Keklerin indirimi bitmiş mi? Bitmiş. Neyse ki benim tekstildeki maceram da bitti. <laughs> 3 Haziran'da son bulacak.
He. Hı.
Öyle hayırlısı olsun. Daha güzelleri olsun.
İnşallah.
Haksız mıyım?
Evet.
Aynen öyle. Dua edin gıba.
Allah yolunu da bahtını da açık etsin.
Şu neymiş? Bıçak mı? Kaç para bu? Şöyle bakalım. Görebiliyor mu? Göremiyorum. Bakalım. <gasps> 36 TL'ymiş kızlar. Ama bitter çikolatalı ya, ben sevmiyorum bitter çikolatayı. Mesela bakar mısınız? Kötü olmuş. Şunlara bakalım. Şöyle. Bonbon. Hindistan cevizi bonbon. Erimiş bunlar sıcaktan. Şu ne? Çeşnili kraker. Allah Allah. Yeşillikli yoğurtlu değil. Denişik. Acaba denesem mi?
Nerede? Kamp şeyi.
Düştü. Bir tanesini deneyeceğim arkadaşlar.
Kamp. Şu kamp.
Ha, ocak şeyi mi?
Ocak. Şu da pürmüz.
Ha, kaç para?
Ha. Göremiyorum ki.
Neyse bakın. Hemen aktüel ürünleri de gösterelim şöyle kısaca arkadaşlar. Fiyatlarını falan. Şu neymiş ki? Ana pahalı da.
Ne yok?
Masaüstü lambası, bıçaklar. Şöyle gösterelim arkadaşlar. Kamp şeyleri. Şu demek ki.
Ha.
Kaç paraymış acaba ana? Ana baksanıza.
Kesin tost.
Terlik. Ha şu krakerimi tutsana. Terlikleri de gösterelim. Şöyle kaç paraymış? Bu kadar. Ucuzmuş kız aslında. Ama ben böyle şeyleri sevmiyorum.
Ben de sevdim. Taşlı çok.
Aynen öyle. Bisküvisi indirime girmiş. 79 TL arkadaşlar, ilgilenenler için.
Şöyle bakalım. Dondurma şeyine gidelim. Dondurma almak istiyorum çünkü. Şöyle bir fiyatları gözden geçirelim. Şundan alıverelim. Bir tane daha su alalım mı?
Çalışmadan olmuyor. Bir tane mi?
Evet, şöyle de bir göz atalım. İndirim var mı? Bakalım. Bunlara bakalım. Arkadaşlar bakın. Şu indirime girmiş eline. Şunu da ilk defa gördüm burada. Benim sucuk 235 liraya çıkmış ya kızlar. Neredeydi kız? Aha. Ana orada pahalıymış. Burada daha ucuz. 215 lira. Migros'ta daha pahalıymış arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dondurmamı aldım. Dondurma yedikten sonra dolmuşa binip eve gidivereceğiz artık. Çok yoruldum. Çok yorgunum. Konuşmalarımı bile sapıtıyorum artık. Evet arkadaşlar, aç karnımızı doyurduk. Oturduk. Ne izliyoruz biz? Asla vazgeçemediğimiz, tekrardan başa başa sarıp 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 izlediğimiz Sihirli Annem'i izliyoruz arkadaşlar. Vallahi hiç şeyim yoktu. Yorulduydum da zaten. Bugün acayip çok yoruldum. Yorucu geçti. Darısı yarına. Yarın da şartımı 2 gün tatil edeceğim. <laughs> Mesai olsa bile gitmeyeceğim arkadaşlar. Sihirli Annem'in de herhalde yarısını izlerim, yarısında gümler giderim gibime geliyor. <laughs> Çünkü gözlerim yavaştan kapanmaya başladı arkadaşlar. Ay ay. Burada da en çok Taci'yi seviyorum. Onu, sırf onu sevmek için böyle uzaktan filmi kaç kere başa sarıp sarıp izlemişimdir. Hem o ezberledim, resmen ezberledim.
Ezberledin.
Bir bunu, bir No 309'u, bir de bir şey. Ha, adını sen koy. Bir de o var tabii. O da anamın.
Adını sen koy, o kadar seyretmiyorsun ki sen.
He, o da anamın favorisi.
O da benim favori filmim.
<laughs> Açar açar seyreder. <coughs> Anam neyse kız, sizlere artık burada veda edelim. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. En önemlisi de ne? Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olup beğeni yapmayı da unutmayın. Kız. Allah'a emanet olun.